Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Aselsan'ın yukarı yönlü revize ettiğimiz hedef fiyatından ve Coca-Cola'nın 2025 yılı ilk çeyreğine ait finansallarından bahsedeceğim. Aselsan'la başlayacak olursak öncelikle en dikkat çekici gelişmeyle başlayalım. Aselsan'ın daha öncesi için vermiş olduğumuz 114 liralık hedef fiyatımızı 168 liraya revize etmiş olduk. Yukarı yönlü bir revizyon bu. Bu artışın arkasında neler var diye soracak olursanız da 3 ana sebeple öne çıktığını söyleyebiliriz. İlk başta Ciro ve FAVÖK tahminlerimizdeki yukarı yönlü güncellemeden kaynaklandı. Diğer bir yandan makroekonomik varsayımlarımızdaki revizyonlardan kaynaklandı. Ve son olarak da İNA analizimizdeki projeksiyon süresinin uzatılmasından kaynaklandığını söyleyebiliriz. Bu yükseltme ile birlikte model portföyümüzde yer alan Aselsan için al tavsiyemizi de tabii ki de koruyoruz. Çünkü şirketin büyüme hikayesinin oldukça güçlü ve devam edici olduğunu düşünüyoruz. Peki bu büyüme neye dayanıyor diye bakacak olursak Aselsan artan jeopolitik gerginliklerin etkisiyle savunma harcamalarını da hızla arttığı bir dönemde faaliyet gösteriyor ve bu ortamda da 15 milyar dolarlık rekor sipariş büyüklüğüne ulaşmış durumda. Bu da demek oluyor ki şirketin önümüzdeki yıllarda ciddi bir ciro büyüme potansiyeli de bulunuyor. 2025'te dolar bazında bakacak olursak %11, 2026'da ise %16 reel ciro büyümesi bekliyoruz bizler. Sadece birinci çeyrekte Aselsan 1,5 milyar dolarlık da yeni sipariş aldığını açıkladı. Yıl sonu sipariş büyüklüğünün de bizler 16,9 milyar dolara ulaşacağını varsayıyoruz. Bunlara ek olarak şirketin yeni yatırımlarla arttırdığı üretim kapasitesi, ihracat faaliyetlerinin de yükselmesi ve Avrupa'daki savunma bütçesinin de artış eğilimine girmesi 2025 ila 2035 yılları arasında yıllık ortalama %12 dolar bazında büyüme sağlayabilir. Bunu da düşündüğümüzü söylemek isterim. Şimdi de gelelim 2025'in ilk çeyreğine. Aselsan bu dönemde geçen yılın aynı dönemine göre %17 artışla 2,27 milyar TL net kar açıklamış oldu. Satış gelirleri %9 artarak 22,8 milyar TL'ye ulaştı. İhracatın toplam satışları içindeki payı ise yaklaşık %12 seviyesinde. FAVÖK tarafında da güçlü bir performansı var Aselsan'ın. %10 artışla 5,14 milyar TL seviyesinde bulunuyor. FAVÖK marjı ise %22,6 ile oldukça sağlıklı bir düzeyde de bulunuyor.
Tüm bunlarla birlikte şirketin operasyonel olarak istikrarlı büyümeye devam ettiğini de gösteriyor. Yatırım ve sipariş durumuna da bir göz atacak olursak dediğim gibi şirket bu çeyrekte 5.8 milyar TL'lik yatırım harcaması yaptı. Bu da uzun vadeli büyüme hedefleri doğrultusunda önemli bir adım. Ayrıca sipariş teslim oranı da 2.3 seviyesinde. Bu da oldukça güçlü bir seviyede olduğunu gösteriyor. Uluslararası sözleşme kazanımlarına bakacak olursak da 372 milyon dolara ulaşmış durumda. Peki risk olarak neler var? İşletme sermayesinin beklenen iyileşmenin gerçekleşmemesi, TL bazlı sözleşmelerin ise toplam içindeki payının artması veya yeni iş kazanımlarının beklentilerin altında kalması gibi faktörler hedef fiyatımız için aşağı yönlü riskleri oluşturuyor. Diğer bir yandan da tabii ki de yurt dışından daha fazla sipariş alınması ve avans ödemelerinin hızlanması gibi durumlarda olumlu senaryoları destekleyebilir. Son olarak Aselsan için 2025 için %10 üzerinde reel ciro büyümesi, %23'ün üzerinde FAVÖK marjı ve 20 milyar TL'nin de üzerine yatırım harcaması beklentilerini koruyor şirket. Yani yön değişmiş değil beklentilerde, hedef aynı ancak oraya daha güçlü bir şekilde ilerleniyor da diyebiliriz. Diğer bir şirketimiz olan Coca-Cola ile de devam edelim. Coca-Cola 2025 yılı ilk çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Öncelikle çarpıcı bir gerçekle başlayalım. Coca-Cola UMS 29 kapsamında 2025 yılı ilk çeyreğinde 1 milyar 275 milyar TL net kar açıklamış oldu. Bu geçen yılın aynı dönemine kıyasla ciddi bir düşüş demek. Çünkü 2024 yılının ilk çeyreğinde 3.75 milyar TL net kar rakamı açıklamıştı. Beklentilere bakalım. Bizim iş yatırımı olarak beklentimiz 2.8 milyar TL idi. Piyasanın beklentisi 1.6 milyar TL civarındaydı. Yani hem bizim hem de piyasanın altında bir net kar rakamıyla karşı karşıyayız. Bu sonuçlar hem kurum hem de piyasa beklentisinin oldukça altında kalmış oldu. Net kardaki bu düşüşün temel sebepleri de faaliyet karlarındaki düşüş ve geçen seneye göre daha sınırlı bir parasal kazanç kaleminin kaydedilmesi diyelim. FAVÖK'e de geçecek olursak bu çeyrekte FAVÖK'te bir sert düşüş görüyoruz. Marj daralmaları da öne çıkıyor. Detaylara bakacak olursak FAVÖK tarafında da durum pek iç açıcı değil. Yıllık bazda %29'luk düşüşle 4.28 milyar TL'ye gerileyen FAVÖK hem bizim 5.3 milyar TL'lik hem de piyasanın da 4.5 milyar TL'lik beklentisinin altında kalmış oldu. Burada en önemli sorun FAVÖK marjındaki daralma.
Brüt kâr marjı 280 baz puan gerilemiş oldu. Faaliyet gelirlerinde ciroya oranı arttı. Bu iki baskı da aslında marjları iyice sıkılaştırmış, sıkıştırmış oldu. Peki satışlarda durum nasıl? Olumlu tarafta satışlar var diyebiliriz. Net satışlar kuvvetli hacim büyümesi sayesinde piyasa beklentisini aşmış durumda. UMS 29 kapsamında gelirlere baktığımızda %4 düşüşle 36.16 milyar TL olduğunu görüyoruz. Ancak hem Türkiye'de hem de yurt dışında konsolide satış hacmi %13.4 artış göstermiş. Türkiye operasyonları %8 büyümüş, yurt dışı operasyonu ise %16 büyüme kaydetmiş durumda. Ramazan döneminin etkisiyle de küçük boy ürünlerin satış oranı azalmış. Fiyat artışlarının sınırlı kalması ve ünite başı gelirlerinde %15 daralması da ciroyu baskılayan unsurlar arasında gösterilebilir. FAVÖK marjı demiştik, oraya da bir göz atalım. Yurt içi ve yurt dışından baskı altında. Yurt dışı operasyonların FAVÖK marjı 130 baz puan daralmış. Türkiye tarafında ise brüt marj o kadar zayıf kaldı ki negatif FAVÖK oluşturdu. Bu da şirketin operasyonel verimliliği açısından oldukça önemli bir uyarıda sinyali. Nakit akışı ve borçluluk tarafına bakacak olursak da operasyonel nakit akışında ciddi şekilde bir bozulma görüyoruz. 870 milyon TL'den eksi 870 milyon TL'den eksi 2.8 milyar TL'ye gerileme kaydetmiş. Serbest nakit akışı ise eksi 5.8 milyar TL ile yatay kalmış. Dönem sonunda şirketin net borç pozisyonu da 912 milyon dolar. Bu da önceki çeyreğe göre artış anlamına geliyor. Net borcun da FAVÖK oranı 1.3 seviyesinde. Peki UMS 29 olmaksızın baktığımızda ne görüyoruz finansallara? 2025 yılının ilk çeyreğinin net karı sadece 85 milyon TL olarak görüyoruz. Satışların gelirleri ise yıllık %33 artarak 35.86 milyar TL'ye ulaşmış olarak görüyoruz. Ancak FAVÖK marjı burada da 520 baz puan düşüşle %14.2 seviyesine inmiş durumda. Yani UMS 29'un etkisi dışında baksak bile operasyonel anlamda zayıf bir çeyrek geçirdiğini söyleyebiliriz. Toparlamak istersek çeyrek içerisindeki güçlü hacim artışı iyi bir haber olmuş olsa da fiyatlama tarafında yaşanan zorluklar, marjlardaki daralma ve nakit akışındaki bozulma önemli risk unsurları olarak öne çıkmış bu çeyrekte. Sizler de detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.